Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Küçük bir çekiliş olacak. Sadece bugün için geçerli olacak. Çekiliş ödülümüzü şöyle göstereyim size. Bir tulum. Bu tulumun aynısı bende vardı. İki tane var daha doğrusu. Üzerime giymiştim ve birçoğunuz beğenmiştiniz. Dün attığım videoda da çekiliş mi yapalım, yarışma mı yapalım diye sorduğumda çoğunluğunuz çekiliş yapalım dediniz. Ben de bugün sadece bir gün için geçerli olan bu çekilişe size bu tulumu hediye edeceğim. Aranızdan çıkan ilk kişiye sonucu diğer videomda açıklayacağım. Ve şöyle bir şey yapmak istiyorum. Benim süperstarlığımın bitmesine birkaç gün kaldı. 2-3 gün falan. Son bu 2-3 gün içerisini full çekilişle geçirmek istiyorum. Yani günübirlik çekilişlerle. Bu seferlik hediyemiz bu olacak. Çekiliş videomuzun ilgili gerekli açıklamalardan sonra sizlerin stillerini inceleyeceğim. Videonun altına yazmıştınız geçen stil inceleme videomun altına. Oradan kişileri seçeceğim. Oradan inceleyeceğim. Lütfen bu videonun altına sadece çekiliş katılımlarınızı yazın. Stil inceleme videosu için nickinizi yazmanıza bunun altına gerek yok. Çekiliş için katılımlarınızı sadece yazmanızı istiyorum. Çünkü diğer videonun altındaki yorumlara haksızlık oluyor. Onlar da videoda çıkmak istiyorlar sonuçta. Onları inceleyeceğim. Onları yorumlayacağım. Ve stillerinizi incelemeye geçmeden önce şuna değinmek istiyorum. Çekilişe katılmak için neler yapacaksınız? Bunlardan bahsetmem gerekiyor. İlk olarak kanala abone olmalısınız eğer abone değilseniz. Ve videonun altına yorum atmanız gerekiyor. Yoruma da STARDOLL kullanıcı adınızı yazmanız yeterli. Videoyu beğenmeyi şart tutmuyorum ama beğenirseniz çok sevinirim. Eğer güzel bir beğeni gelirse bu 2-3 gün içerisinde full çekilişle geçirelim. Çekiliş açıklamasını yapalım. Ardından da sizin STARDOLL stillerinizi inceleyelim diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Nasıl yapalım? Video fikirlerinizi falan yoruma yazmayı unutmayın. Bir de sürekli şöyle bir şey duyuyorum. İşte yazı yazarken, yani yazılı videolarda sıkılıyormuşsunuz ya da yazıları okumaktan böyle bunalıyormuşsunuz. Artık sıkıcı geliyormuş. Sesli video çekmemi istiyorsunuz. Yani bunu birçok kişi söyledi diyelim. STARDOLL chatlerde falan. Diyorsanız sesli videolarımı çoğaltabilirim. Ya da ikisi de olsun diyebiliyorsanız falan. Şuraya bir yere bir şey koyacağım. Anket koyacağım. Lütfen o anketi cevaplamayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Bu arada yazmaya başladınız şimdiden.
Cevap da verelim. Ay yazamadım neyse. Bir de hiç beklemediğim kadar çok chat yazısı geliyor. Bunun için de size teşekkür ederim. İlginiz için, video için destek sağlayan herkese çok teşekkür ederim kanalım için. Ve devamlı olarak ben senin kanalına abone getirdim, bana saç vermek zorundasın. Ben senin kanalına abone oldum, bana şunu yapmak zorundasın, beni videona çıkar gibi emir kipli ifadelerinizden sıkıldım. Bazılarından kastediyorum. Tabii ki de her zaman yanımda bulunan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ama bu tür tehdit içerikli mesajlarınız beni sıkıyor arkadaşlar. Ben size bir mecburiyet tutmadım. Kanalıma abone olan herkese ben saç veriyorum, eşya veriyorum demedim. Sonuçta ben de bir insanım, biraz karşınızdakini düşünerek yorumlarsanız çok teşekkür ederim yani bunun için. Şimdi stillerinizi incelemeye geçelim. Teşekkürler. Evet, yorumlardan birini seçtim şu an. Aman Allah'ım, çok güzel. Çok beğendim. Ay mavi nasıl yakışmış. Çok değişik bir tip olmuş. Gerçekten çok beğendim. Yüzün falan çok cool yani, bayağı güzel. Giyimini de sevdim. Suite'in de çok güzel. Bunu sevdim bak. Daha önce Superstar Royal falan oldu mu acaba? Çok iyi çünkü evet Superstar olmuşsun. Güzel, beğendim. Buradan 5 yıldızı bum. Bum veriyoruz arkadaşlar. Çok beğendim gerçekten. Güzel bir tip olmuş. Çünkü artık cidden yargılamıyorum ama TT yani şu tatlı tip kişileri görmekten biraz sıkıldık. Cidden çok güzeller ama çok fazlalar. <laughs> Cidden çoklar. Ve Chloe Lona. Yani böyle mi okunuyor acaba? Eğer doğru okuduysam eğer. Saçın ve yüzün güzel. Saçını hatta çok beğendim. Ama kombinini pek beğenmedim. Çünkü üstündeki biraz böyle nasıl desem tabir edemiyorum ama yani spor bir şeyle kombinlenecek gibi değil bence bu üstündeki. Bu üstündekini daha basic bir şey giydirebilirdin diye düşünüyorum. Ya da bunun altına daha değişik bir şey giydirebilirdim diye düşünüyorum. Ayakkabı falan bunun altına olmamış bence. Şu an gardırobundan bir şey seçebilirsem eğer bunun altına bir şey yapalım. O büstiyeri kombinleyemedim ama böyle bir şey yaptım. Yani böyle spor bir şey içine koyarak falan kolyeyle. Kolyeden pek emin değilim ama bence böyle daha iyi oldu. O üstündeki büstiyeri pek sevmemiştim. Fazla seçenek yok kıyafetlerinde ama eminim ki daha güzel kombinler yapacaksın.
Şimdi Star Melissa 36. Bakalım ne kadar güzel bir kızmış. Saçın çok güzel. Ama kombinini beğenmedim. Ayakkabın çok güzel çünkü ben bu ayakkabıyı çok seviyorum. Şortun da güzel. Bu üstündeki şey de güzel. Crop. Ama yani bunlar birbirlerine uymamış bence. Bence başka bir şey giydirmeliydin. Acaba hangisiyle bir kombin yapsak fikir olsun. Bir bak düşüneyim ben. Şöyle bir kombin yapmaya çalıştım senin kıyafetlerinle. Bence çok da iyi olmadı ama yine montu çok sevdim. Bunu kombinlemeye çalıştım. Tabii bu sadece benim için bir öneri yani. Tabii ki de senin kombinin de iyi denebilirdi. Sadece biraz geliştirmen gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi diğer kullanıcıya geçelim. Asena 676. Şöyle küçültelim seni Asena. Şöyle pantolonu biraz düzeltelim. Asena saçın çok güzel. Acaba adın Asena mı bilmiyorum ama böyle hitap edeceğim, kusura bakma. Saçın çok güzel ama kombinin olmamış. Üstündeki büstiyer güzel. Pantolon güzel. Bandana da hoş denebilir ama ayakkabı... Yani başka kombin yapayım diyeceğim ama dolabın da kilitli. Bence hadi bunlar hepsi bir şekilde birbiriyle kabul edilebilir. Şu beyaz spor ayakkabılardan falan altına giydirsen çok güzel olur diye düşünüyorum. Yoksa tatlısın yani, beğendim. Güzel olmuşsun. Sadece eksiklerim var. Değiştirmen gereken şeyler var. Bunları değiştirirsen daha iyi olur diye düşünüyorum. İdil.xd İdil. Adını İdil mi bilmiyorum. Arkadaşlar hepinize kullanıcı adıyla hitap ediyorum, farkındayım. Ama gerçek adlarınız bu değilse kusura bakmayın. Sonuçta ben de burada gördüğümü söylüyorum. Spor bir kombin olmuş. Güzel bence, hoş yani, tipine falan göre güzel olmuş. Beğendim. Güzel görünüyorsun. Değişik tarzda kombinler deneyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha özgün kendi stilinizi yansıtacağınız böyle değişik kombinler de varsa aranızda yapanlar, onlar da bana ulaşsın lütfen. Onları da yorumlamak istiyorum. Güzel, beğendim. Yani iyi bir kombin diyelim. Medusa 2365. Şimdi seni inceleyeceğiz. Canım adını bilmiyorum. Medusa'ymış adı. Ben Medusa diyorum.
Kız neredesin? Buradasın, çıkar adam. Gel böyle bir inceleyelim seni. Aa, bu bizim saçımız. Çünkü arkadaş benden rica etti tasarlamam için. Ona tasarladık. Güzel bu üste kadar, yani şu ayak kısmını görmediğimiz sürece üst kısım güzel. Bir kemer ihtiyacı hissettim. Şurada bir kemer olsa güzel olurdu. Ama bu botlar fazla olmamış. Çünkü bu pantolonun paçası yırtık. Bundan dolayı yani tek hoşlanmadığım kısım ayakkabıların olabilir. Onun haricinde güzelsin. Ve son olarak Chocolate Milk nokta. Bakalım. Şunu hiç sevmedim. Bu burada yani manasız olmuş. Bu içindeki de biraz özensiz bir kombin olmuş. Bence biraz geliştirmen gerekiyor. Hatta bakalım dolabına yapabileceğimiz bir şey varsa. Ve hepsi siyah. Siyah seviyorsun galiba. Yani şöyle bir şort falan giydirsen içine daha iyi olurdu. Şöyle. Belini de boş bulduysan bence yani boynunu falan. Yani şu an şey yokmuş da. Şu da olmaz. Hayır. Ama başka bir kolye takılabilir diye düşünüyorum. Ama o kolye bu kolye değil. Şu olabilir mesela. Belki. Şu an idareten gösteriyorum ama içini böyle olması hoş durmuyor. Şöyle bir şort giydirsen daha iyi olur. Evet, videom bu kadardı. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beni eklemek istiyorsanız açıklama kısmında kullanıcı adımı bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.